Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yeni bir telefon aldım ve bu telefonun pes mobile oynanışını test edeceğim. Ve daha bu telefonla hiç oyuna girmedim. İlk defa sizle beraber ben de görmüş olacağım. Doğal olsun, yapmacık olmasın diye ilk izlenimlerimi sunmuş olacağım. Baştan şunu da söylemek istiyorum. Öncelikle Rabbime, sonra bana destekçi olan, benim yanımda olan sizlere çok teşekkür ederim. Buralara kadar geldik. doksan bin takipçi olduk. Allah hepinizden razı olsun. Darısı yüz bine, iki yüz bine inşallah diyoruz. Ben ürün tanıtmayı pek fazla becerebilen birisi değilim. O yüzden kendi dilimle yorumlayacağım. Oturup size sıkıcı bir şekilde telefon özelliklerinden bahsetmeye de kalkmayacağım. Yok şu kadar inç ekranı var, yok şu kadar çipi var, yok şurası şöyle, yok burası böyle diye size boğucu tanıtımlar yapmak istemiyorum. Biz kendi tarzımızla işimize yarayan oyun kısmına bakacağız sadece arkadaşlar. Yeni aldığım telefon ne arkadaşlar? iPhone on iki Pro yüz yirmi sekiz gigabayt. Pasifik mavisi rengini aldım. Ben normalde iPhone'larda beyazı ya da gold'u çok severdim. Fakat bu renk bana çok şık ve güzel geldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? O yüzden Pasifik mavisi aldım. İlk defa da böyle bir renk kullanıyorum. Daha öncesinde iPhone beş S ve iPhone yedi kullanmıştım. Daha sonrasında Oppo Reno iki Z'ye geçmiştim. sekiz gigabayt RAM'i olan bir telefon. O da gayet güzeldi. YouTube'a da o telefonla başladım. Daha sonrasında bu telefonu almaya karar verdim. Neden Pro Max almadım? Büyük telefonu çok fazla seven birisi değilim. O yüzden de Pro alayım dedim. Bakalım Allah pişman etmesin. Hani şunu demeden de demeyeceğim. Rabbime şükürler olsun. Kendi emeklerimle aldığım bir cihaz. Rabbim size daha güzellerini, en güzellerini nasip etsin. Her zaman diyorum bunu. Benim ilk YouTube videoma gidin bakın. Ben utancımdan izleyemiyorum. Kırmızı kahve sandalyesi var. Bir Android telefon arka kamerasından çekilmiş. Ne facecam, ne bilgisayar sistemi, ne şu mikrofon, ne bu telefon, ne arkada tablo, ne de arkamdaki koltuk. Hani bunların hepsi benim için hayaldi. Emek verdim, çalıştım. Rabbim de yürü ya kulum deyince çok şükür hepsini tamamlayabildik. Şu an gerçekten hayatım hayallerimin üzerine çıktı. İnşallah Rabbim de size bunu nasip eder. İnşallah Rabbim size çok çok daha fazlası nasip eder. Eğer bir hayaliniz, bir amacınız varsa peşinden koşun ama sağlam koşun. Hani her gece onu hayallemek onun peşinden koşmak değildir. Bir gece hayalle, on gece o hayalin uğruna çabala. Çalış, emek ver, sabret ve gerçekten kendini ikna edebilecek şekilde çalış. Kendini kandırmadan. Ben hala kendi videolarımı beğenmem, yetersiz bulurum. Çünkü eğer ben bir gün kendi videomu beğenirsem o gün gelişimim biter. O yüzden de kendi yaptığın işi beğenme, daha iyisini yapabileceğini bil ve üzerine çalış derim. Gerçekten hiçbir emeğiniz boşa gitmiyor arkadaşlar. Bunun en büyük örneği benim. Benim çok eskiden tanıyan takipçilerim bilir. Nereden geldiğimi, şu an nerede olduğumu. Tekrar diyorum, Rabbime şükürler olsun. Size de çok teşekkür ederim. Yanımdasınız ve Rabbim size en güzellerini nasip eder İnşallah deyip o zaman oyuncu tanıtımımıza geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, telefonla oynamayalı yedi sekiz ay oldu. O yüzden botluklar yapabilirim. Önemi yok. Önemli olan biz şu an telefonu deniyoruz. Telefonda oynamak çok daha kolay. Ben şu an uzun zamandır tablette oynadığım için zorlanacağım. Ama çok daha kolay. Çünkü kavrayabiliyorsun. Yapabileceğin hareketleri çok daha rahat yapıyorsun. Örnek veriyorum, verkaç yapacaksın ya, tablette daha uzun kaydırman gerek. Bunda daha kısa. Rakibim kim? M M A K bin yüz on dört. Peki. Ya da frikik kullanıyorsunuz ya. Frikik'te onu ayarlayamıyorsun. Sen çok uzun bastığını düşünüyorsun. Aslında kısa oluyor. Barajdan dönüyor direkt. Kaleyi bile bulmuyor.
Bakalım bu şekilde oynayalım ya. Hadi Maldini'yi alalım buraya da. Tamam, böyle başlayalım. Rakibin kadrosuna bakalım. Aa, Full Legend gelmiş. Full Icon versus Full Legend oldu. Hadi bakalım. Uzun zaman oldu. Telefonla nasıl bir performans sergileyeceğiz? Oğlum küçücük lan. Şş, küçücük ha. Vallahi bak küçücük. Evet, durdurdu. Tabii ki de YouTuber itaatte de ekran kaydını aldı. Şöyle bir başlayalım abi. Ayarları maçtan önce yapmıştım zaten. Rume bıraktı Kaka'ya. Kaka. Rashford'u gördü. Rashford. Oğlum çok küçükler. Ama çok net biliyor musunuz? Tabletten çok daha net. Her şey hani gerçekmiş gibi. Tablette daha saydamdı. Burada var ya bütün o sahanın yeşilliği ya da oyuncuların isimleri ya da kendileri çok net abi. Bir korner taktiği var mı lan? He? Telefonla bıraktı abi Beckham'a. Beckham, David Beckham. Telefon da olsa abi adam oynuyor. Yapacak bir şey yok yani. Çektik geri Ronaldinho. Beckham ayak koyabilir mi? Yok. Hadi bakalım. Hop. Maldini. Maldini bıraktı Beckham'a. Beckham'dan Kaka'ya. Kaka. Vieira'yı gördü. Tuşlara bakarak oynuyorum abi. Rashford bıraktı Rummenigge. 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 Kaleci Ç. Bir daha korner taktiği gelim çıkmadı ki. Şuraya alırsak mecbur. Ha, oraya attı. Gene şurayı kapatırsak. Van Basten'i gördü. Ee, illa bir yerde alırız biz topu. Kanka Vieira, Iniesta. Oo, Ronaldinho. Güzel geldi kardeşim. Maşallah çok güzel geldi. Helal olsun. Tebrik ederim. Keşke biraz sürseydi. Van Basten bıraktı Mbappe Van Basten'e doğru. Burada pres var, yapabilir miyiz? Hop Maldini. Harika girdik abi. Cafu. Cafu çok güzel gördü Vieira'yı abi. Vieira Rume'yi gördü. Rume Kaka'yı gördü. Kaka Rashford'u gördü. Beckenbauer oradan hızlıdır. Yukarı alalım. Ezber atar diye bekledim. Olmadı. Oha, pres tuşu yok. Aha Rashford. Harika. Rashford güzel gördü Rummenigge. Nasıl kaçırdım be gülüm? Nasıl kaçırdım? Bak işte tablette çok uzun ittirmen lazım ya. Bunda minik oynaman lazım. Yani şöyle minik yapsan yeterli. Beckenbauer bıraktı Ronaldinho'ya. Olmadı abi. Tamam. Geri çektik. Iniesta. Beckenbauer al oğlum. Güzelsin. Abi ama çok gerçekçi. Ben bu oyunu hiç daha önce böyle oynamadım. Rashford. Bu bu bu. Vallahi muhteşem abi. Telefondan çok fazla maç yapmam arkadaşlar. Tablete devam. Çünkü ekran büyük. Sizin izlemeniz açısından da iyi olur. Telefonla maçlar gelsin mi? Yorumlarda yazarsınız. İsterseniz telefonla maçlar da gelir.
Mbappe bıraktı. Harikasın. Harikasın. Cafu. Şöyle Matthäus'a. Matthäus gidiyor. Şöyle bıraktık Rummenigge'ye. Rummenigge Rashford aldı, tamam. Rashford bıraktı Kaka. Kaka Rume'yi gördü. Rume harikulade. Rummenigge! Oha, adamın kafasına çarptı arkadaşlar. Seyircinin kafasına çarptı, gördüm. Oğlum çok net. Ben tabletten de oynadım, bu kadar net değildi. Hani pasteldi. Bu çok gerçekçi yani. Her şey ortada. Ama şöyle oynamam lazım. Görmem açısından. Carlos bıraktı. Aga be. Ben arkadaşlar e-sporculuk döneminde telefonla oynuyordum. Yani telefonla çok başka oynuyordum. Tablete geçince biraz oyunculuğum bozulur gibi oldu. Ondan sonra aga hayır. Daha sonra tablete alıştık ama telefonla oynamanın tadı gerçekten çok başka. Bambaşka. Farklı bir oyunmuş gibi geliyor. Güzel plasa golü geldi bu arada. Haberiniz olsun. Yedik bu arada. Vallahi bak izle. Keşke gireydi be gülüm. Ne güzel vurmuştun. İlk yarı altı şutumuz var. dördü kale olmuş. iki golümüz var. Rakibin iki şutu var. Biri kale olmuş. Golü yok. Bir de az önceki bir direği var ki gerçekten harika. Harika. Renk seçimim güzel değil mi? Bence güzel. Abicim. Bir yere bırak Ronaldinho. Aha Van Basten. Aha adam güzel geldi Mbappe ile. Hocam adam güzel geldi. Oliver Kahn adamsın. Cafu'yu aldık. Biraz da geri çektik. Bakın nasıl faydası var, gördünüz mü? Kaka bıraktı Beckham'a. Beckham şöyle bıraktı Kaka'ya doğru. Kaka. Rume yukarı. Pas at, çok geç attım. Ama Matthäus müthiş bastırdı. Matthäus gidiyor. Matthäus gidiyor. Şut tuşu yerine pasa bastım arkadaşlar. Kaka bıraktı Beckham'a. Beckham bıraktı abi Carlos'a. Carlos Kaka'ya. Kaka. Şöyle bıraktı Vieira'ya. Beckham bulmaya çalışıyorum. Beckham. Harika. David Beckham. Aga be. Ben orada şut tuşu yerine pasa bastım. Ama Matthäus'la açmayı ben bilerek attım. Geliyorum abi taktik. Carlos bıraktı Cafu'ya. Cafu. Bıraktık Carlos'a. Carlos harikulade. beş kişi getirdi kardeşim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. beş kişiyi getirdi abi. Oyuncu değişikliği mi yapacağız? Ben de yapayım. Ben de yapayım. Benim de canım çekti. Abi Cruyff alalım bir. Inzaghi alalım iki. Owen. Inzaghi. Tamam. Böyle oynayalım hadi. Hadi böyle oynayalım. Yine de paslanmamışız. Unutmamışız ha telefonla oynamayı. Fena değiliz. Ben ama var ya iki gün falan bir telefonla oynayayım. Nasıl oyuncu olurum? Nasıl oyuncu olurum?
Tablette dediğin gibi kolay olmuyor bir şeyler kontrol etmek. Hani tablette oynamayan kardeşlerimiz şey zannediyor. Tabletten çok daha iyi oynanıyor zannediyor da. Yok, o iş öyle olmuyor gülüm. Inzaghi bıraktı Beckham'a. Beckham. Geldi ölü yaprak. Ay ölü yapraktı biliyor musunuz? O kadar basmaya çünkü havadan gider. Campbell bıraktı abi Gerrard'a. Gerrard bıraktı Vieira'ya. Vieira. Matthews. Çok güzel gördü Vieira'yı abi. Vieira. Güzel gördü Owen'ı. Owen. Ben Inzaghi atmadım orada. Beleş. Şut iptali aşağı gördü. Beckham harikulade kaleci. Ay devleşti abi ya. Bir Beckham'la atamadık uzaktan be. Korner attık da biraz daha canımız istiyordu. Inzaghi bıraktı Owen'a. Owen Inzaghi'ye. Inzaghi. Harika. Muhteşem abi. Ateş ediyor. Vieira geri abi. Geri. Ronaldinho, Mbappe, Matthews. Çok güzel gördü Inzaghi. Inzaghi Owen'ı gördü. Harika gördü. Olmadı. Matthews Cruyff'u gördü. Cruyff gördü abi Owen'ı. Ben Inzaghi atmıştım oysa. Ben de ben de ben de. Kötü kötü kötü. Carlos. Kanka ben pas tuşuna basıyorum zannediyorum ama basmıyorum. Vieira bıraktı. Inzaghi bıraktı Cruyff'a. Cruyff çok güzel gördü Owen'ı. Owen harikulade. Inzaghi muhteşem. Ah be. Offside deme, offside deme. Bıraktı abi Cafu'ya. Ha Cafu. Al. Tamam. Bitti. on altı şutumuz var. on biri kaleye vurmuş. Kalesinin sekiz kurtarışı var. seksen beş isabetli bir pas oranımız var. Sapa sağlam taş gibi oynadığımızı düşünüyorum. Ve biraz da tadı damağımızda kaldı değil mi? Tadı damağımızda kaldıysa hemen bir maç daha yapıştırıyoruz. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, az önce bir rakiple oynadım. Bir tane gol attı, üstüne yattı. Ben de bayağı sinirlendim. Birazcık kötü konuştuğum için o maçı yayınlayamayacağım. İkinci maç olarak bunu yayınlayacağız. Görmezden geleceğiz. Mutluluğumuzu hiçbir şey bozamaz. Güncelleniyor abi. Süleyman bin üç yüz doksan iki derece. Güzel. Severim abi. Güzel. Derecesi yüksekse bir de delikanlı gibi oynarsa benden iyisi yok. Abi Torres Rume mi başlayayım la? Hadi Torres Rume başlayak la. Rashford'u aldık kenara. Allah pişman etmesin. Oy rakibe bak. Rashford, Forlan, Kaka, Giggs, Beckham, Robson, Vieira, Beckenbauer, Puyol ve Koulibaly ve Donnarumma. Ayrıyeten de beş tane de United busu var. Güzel. Hatay Arena demiş. Buradan Hatay'daki takipçilerimize de selam olsun diyoruz. Ve güzel maç geçmesini diliyorum. Hadi bakalım Süleyman. Kadronun da hakkını ver. Sağlam bir maç çıkaralım rakiplere. Yenmek yenmek önemli değil. Maç güzel olsun yeter baba. Offside yok mu? Bence de. Ama çok net gördü orayı ha. Helal olsun. Var bu adamda iş var.
Oliver Kahn. Campbell bıraktı Vieira'ya. Vieira çok güzel gördü Beckenbauer'a. Pardon Beckham'a. Ne Beckenbauer'ı? Rummenigge. Bak pas atmadım ha. Şut çektim. Bak gene şut çektim. Gene şut çektim. Pas attı ikidir. Yapma slow. Yapma slow. Yapma slow. Oliver Kahn. Gördü Cafu'yu. Cafu Campbell. Bıraktı tekrar Cafu'ya. Cafu şurada boşluğu gördü Matthäus'a. Matthäus. Bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge. Lan ben vallahi pas atmadım be. Tamam, free kick. Güzel. Hadi bakalım. Telefondan free kick kolay kolay dedik. Free kick atabilecek miyiz? Beckham. Güzel vurduk abi. Güzel vurduk abi. Güzel vurduk abi. E dedim abi. Telefondan free kickler daha kolay. Buyur. Bak telefon ilk maç, ilk free kick, ilk gol. Güzel. Tabletten ayarlayamıyorsun işte bunu. Yoksa ben telefondan çatır çutur atıyordum lan eskiden. Oo, Puyol, Puyol, Puyol bıraktı. Abi Kaka dönerse alırım. Dönmedi, pas yaptı. Geri çektim abi Kaka'yı şu şekilde. Giggs. Onu da girdirmeyelim. Şimdi pres yapalım. Baskı dönmesin dönmesin. Baskı. Ha, Matthäus. Güzel başladık abi. Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham gördü Araş Torres'i. Torres Vieira'ya. Vieira Rume'ye. Rume çok güzel gördü Torres'i. Torres gidiyor. Torres. Fernando Torres. Abi bu adamı seviyorum. Bayılıyorum abi bu adamı. Ha şöyle ya. Ben böyle rakip gelsin kurban olurum. Az önceki push var ya, pardon. Az önceki çocuk var ya, nasıl sinir etti ben. Giggs bıraktı Beckenbauer'a. Güzel. Sakin oynuyor, tamam. Ben de o zaman presi bıraktım abi. Arkada takılalım biz o zaman. Tamam, şimdi Campbell'ı geri çektik hemen Vieira. O boşluğu vermeden kay önüne. Kaydık. Güzel de kaydık ama hızlı davrandı. Allah'tan kalecimiz kurtardı. Beckham. Şuraya kaldırır mıyız abi Vieira'ya? Vieira bıraktı Kaka'ya. Kaka Torres'e. Torres. Şöyle abi ben Rume'ye atmadım. Ben bir tık geri attım. Görmedi. Giggs. Tamam. Rashford döndürmezsek sıkıntı yok. Forlan. Ben orada var ya on tuşa birden bastım. Siz görmüyorsunuz. Hangi tuş hangisi onları karıştırdım. Rume bıraktı Torres'e. Bir kısaltma taktiğimiz var mı abi? Vieira, Kaka, Torres. Çok güzel gördü Rummenigge'yi. Rummenigge. Vallahi ben pas atmadım ya. Vallahi pas atmadım bak. Normalde şut tuşu büyük ya. Oraya kadar geliyordu. Bunda gelmiyor arkadaşlar bunda. O yüzden de şey yapıyor. Pas atıyor. Torres bıraktı Rume'ye. Bunu ben pas attım. Bunu pas attım. Oo tamam bizim. İlk yarı üç şutumuz var. üç kale olmuş. yüzde doksanlık isabetli pas oranımız var ki rakibimiz bin üç yüz doksan derece. Bu isabetli pas oranı bulmak hele de telefondayken, hele de tuşların yerini karıştırırken gerçekten çok zor. Buna rağmen gayet iyi iş çıkarmışız. Bakalım ikinci yarı neler yapabileceğiz. Bir santra golümüz. Şu şekilde Kaka'ya.
Orada bir şeyler yaşandı arkadaşlar. Beckham'ı çektik geri. Abi Haaland süper yedek. Süper yedek yedirmeyin aynen. Beckham indirir misin gülüm? İndiremedi. Lukaku Haaland çok tehlikeli bir ikili. Offside hocam. O offside yok muymuş? Matthews. Bıraktı abi Kaka'ya. Kaka. Şöyle aşağı gördü Rume'ye. Rume bıraktı Torres'e. Torres bıraktı abi Beckham'a. Beckham çok güzel gördü Torres'i. Fernando Torres kaldırdı. Ay bak bak bak. Süper zekaya bak. Gol nasıl ama? Telefonla oynuyoruz bir de bak. Telefonla. Tablet de değil. Campbell bıraktı. Tamam. Carlos alır mısın hayatım? Aldım. Torres. Aha aldı. Rume. Torres gerçekten bu maça damgasını vurdu ya. Torres. Ah be, plase vurmasaydım keşke. Beckham bıraktı Robson. Robson, Ronaldinho ayak koyabildik mi? Koyamadık. Burada ayak koyabilir miyiz? Koyamayız. Rakip çok güzel çıktı. Haaland burada Kaka'yı geri kaçırdım. Bakın faydasını görüyorsunuz. Carlos şöyle gördük abi. Beckham harika gidiyor. Harika burada tamam Torres'i gördük. Torres gidiyor. Koulibaly var Torres karşısında. Şöyle bıraktık Beckham'a. Beckham pas attım. Attım attım. Olmadı. Oyuncu değişikliği. Ne yapacağız şimdi? Pres tuşunu bulamadım. Abicim Rashford değil de süper yedeklerime güveniyorum. Inzaghi bir, Owen bir, Ronaldinho'yu almayacağım. Biraz da ofansif bir adam olan Cruyff'u alacağım. Cruyff çok güzel gördü Inzaghi'yi. Inzaghi bıraktı Owen'a. Owen çok güzel gördü, göremedi. Cruyff. Arkadaşlar ben öyle salak salak top sürmüyorum ha. Pas tuşunu bulamadım. Haaland tamam bıraktı abi Beckham'a. Beckham Carlos'a gidiyor. Campbell'ı çektim geri. Açsın ortayı. Ay çok açık verdik. Çok açık verdik. Tamam Oliver Kahn. Owen Cruyff olmadı. Benden biri alır. Cafu. Offside'a düşmüş la oradan. Adam oradan offside'a düşmüş hacı. Hey maşallah. Campbell Beckenbauer'ı gördü. Beckenbauer Vieira'yı gördü abi. Vieira şu şekilde Matthäus'u gördü. Matthäus Cruyff'a. Cruyff kafasına niye çarpıyor lan? Ben yerden bir kere bastım ha. Beckham o, onu görür mü? Gördü gördü gördü. Aha. Aha.
Beckenbauer bıraktı Ronaldinho abi. Ronaldinho. Vieira'yı geri çektik abi. Presimizi yaptık. Vieira'yı hala geri çekiyorum. Haaland çok tehlikeli bir oyuncu. Hele de ikinci yarı girdiğinde. Şöyle ayak koyarız Vieira'yla. Harika koyduk. Campbell uzaklaştır. Beckham indir abi. Harika. Vieira bırak abi. Cruyff'a. Muhteşem. Matthäus. Oy, güzel çıktık. Güzel çıktık. Hareketi gördün mü? Yanlışlıkla yaptım. Çünkü tuşu bulamadım. Tuşu bulamadım. Yanlışlıkla hareket yaptım arkadaşlar. Vieira'yı geri çektik. Gitti. Orada ben orada vallahi tuşu bulamadım ama çok güzel hareket yaptım. <laughs> Arkadaşlar beş şutumuz var. beş kale olmuş. üç golümüz var. Rakibimin de dört şutu var. üç kale olmuş. iki golü var. Kardeşimin eline koluna sağlık. Kalecilerimiz ikişer kurtarıcı var. yüzde seksen beş iki saatlik pas oranımız var. Derecemiz kaç oldu? Ya böyle oynasın delikanlı bir kurban olurum ya. bin üç yüz yetmiş altı olmuş. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar diyorum, Rabbim hepinize çok daha güzellerini, en güzellerini nasip etsin. İnşallah kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.